Balık Uğruna kanalından herkese selam dostlar. Nasılsınız? Umarım herkes iyidir. Bu hafta neredeyim? Bu hafta Çandarlı Liman'dayım. Bugün burada akşam suyuna kadar bir av yapacağım. Yanımda bugün Ömer Deniz ve Özgür de var. Ama Özgürler sabahın 6'sında 7'sine geldiler. İskelenin altına daldılar. Ben de iskelenin üzerinden balık avı yapacağım. Her türlü oltamı getirdim. Surf, spin, LRF. Yani her şey yapacağım burada. Çapar yapacağım. Kupa için uğraşacağım. İzmarit için uğraşacağım. Yani bütün balık çeşitliliği için uğraşacağım. Hangi balık varsa onu avlayacağım. Bakalım limanda nasıl bir av yapacağız bugün. Diğer arkadaşlar sudan çıktığında da yakaladığımız balıklardan bir burada yiyeceğiz. Yemeli içmeli, güzel, eğlenceli bir av yapmayı düşünüyoruz, planlıyoruz. Umarım güzel bir av olur. Buranın yolunu soran çok arkadaşlar var. Merak edenler varsa burada yaptığım daha önceki bir Çandarlı Liman avında yolunu falan çekip gösterdim. O videoyu izleyerek gerekli yol bilgisini alabilirsiniz o videodan. Şimdi yavaş yavaş kurulacağım. Saat şu anda bakıyorum 9'u çeyrek geçiyor. Hemen oltalarımı suyla buluşturayım. Daha sonrasında teker teker size kullandığım takımları, yemleri, her şeyi bilgisini aktarırım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Birazdan görüşürüz. Saatimiz 10'u 20 geçiyor arkadaşlar. Hava çok sıcak. Terlemeye başladım. Bugün ayın kaçı? Bir bakalım. Ayın 17'si arkadaşlar. 17 Eylül. Hava çok sıcak şu anda. Oltalarımın birkaç tanesini attım. Şöyle göstereyim sizlere. İki tane sörf oltası attım buradan. Soldakinde madya var. Asansörlü takım. Sağdakinde de ikili askılı takım var. Onda da sülnezle çin kurdu var. Şuraya çaparımı hazırladım. Arada sırada çaparı oynatıyorum. Hemen şurada da yerde at çek için hazır spin takımım var. Bazen oynaklar olabiliyor limana yakın. Biraz önce oldu mesela ama biraz uzaktaydı. Biraz at çek denedim. Balık kandıramadık. Bir tane sörf oltası da hemen şöyle şu tarafımda, şurada. Orada da su üzerine şamandıra yaptım. 60 gramlık bir şamandıra. Altında 1,5 metrelik bir köstek. Büyük bir iğne taktım. Ona da sünnes taktım ve suyun üzerinde bıraktım. Hani büyük iri zargana olur, lambuka olur, palamut falan yerse tabi. Palamutu bilmiyorum sünnes yer mi de lambuka yiyor. Öyle su üstü balıkları için bıraktım. Silahların hepsi denizde. Şimdi ufak bir LRF takımı var. Onu hazırlayacağım. LRF takımıyla da bakacağım orta sularda izmarit falan var mı? İstavrit, kupa tarzı balıklarla zaman geçireceğim ben de. Diğer oltalar sudayken umarım balık alabiliriz. Bütün tuşlara basıyoruz. Hadi bize rast gelsin. Bak şimdi kovayla balık yakalayacağım. Evet arkadaşlar, zıpkıncı canavarlar geldi. Tamam mı? İyi, yemeklik çıktı. Kovayla balık yakaladık. Yavaştan karnım da acıktı zaten. Ömerler de acıkmış. Başlayalım yemek hazırlığına da. Kahvaltı etmedik. Ömerler de kahvaltı etmeden zaten suya girdi. Acıktık.
Oha, bu ne? Ağır geliyor ama ya takım aldık ya bir şey aldık ama bayağı bir ağır. Kafasız geliyor. Vallahi balık ayna yaptı. Yandan yakalanmıştı ondan. Döne döne gelmiş mercan. Mercan aldık arkadaşlar. Yandan yakalanmış mercan kulaktan. Neyse, yemeklik bir balık daha geldi. Şöyle bakın, yanağından tam geçmiş. Onun için bayağı bir zorladı. Şu yanağının kenarından. Hemen takım bilgisi de vereyim sizlere. Daha önceki videomda da gösterdim. Görmeyenler varsa tekrar bir göstereyim. Şurada kurşun, aşağıda bir 60 santim yukarıda kısa bir 20 santimlik köstek, bir 50 santim üstünde bir köstek daha var arkadaşlar. Şöyle 10-12 santim aralığında. Daha sonrasında ana bedene bağlıyorum. Ana beden misinam 0.50. Burası da 0.30 kösteklerimde. Kullandığım iğnelerde KR24. Dekoy KR24. Hadi tekrardan atalım. Yağımız kızıyor yavaş yavaş. Balıklar tavada. Denizden tavaya. Eşkina arkadaşlar bunlar da. Eşkina var bugün yemekte. Eşkina, istavrit, kefal, mercan. Mercan yamuldu. Mercanı yakalayalı 15 dakika oldu. Kendini tavada buldu bir anda. Tabii öncesinde hayvanı söndürüyorum beyninden. Temizlemeden önce. Öyle diri diri canlı canlı temizlemiyorum yani balığı. Ne yaparsınız ya?
İyi vallahi ben yoruldum. Eşkinalar.
Eşkinalar güzel ya.
Hani büyük?
Dolapta.
Niye?
Onu dolaba kaldırdım.
Nasıl kardeşim? Güzel vurmuş mu?
Canım olsa iyi yani.
Hangisinden, Fanta mı kola mı?
Kola.
Sen anlamıyorum, abone değil misin? Sarı kola içmiyor musun?
Sarı kola. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Şöyle bir yakın çekim yapalım mı?
Yapalım kardeşim.
Salatamız.
Hemen tazecik. Denizden çıkar çıkmaz.
Denizden buraya sarı kolamız, siyah kolamız, salatamız, her şey var.
Göster bakalım şeyi de.
Yarısı biraz da burada pişiyor bir yandan. Ben gösterirken siz de götürüyorsunuz malı değil mi çakallar?
<laughs> Gel hadi gel.
Bana çekim yap diyorsun, <laughs> sizi götürün malı. Haydi bize afiyet olsun arkadaşlar. Şükür Allah bereket versin. Doyurduk karnı.
Oğlum az dört lan be.
Evet dostlar, herkes gitti. Kaldım tek başıma. Şimdi ortalığı toplayacağım. Daha sonra balık avına saracağım tekrardan. Bakalım durum vaziyet neleri gösterecek. Kafamda bir iki bir şey var. Belki yer değiştiririm limanın ilerisine doğru. İleride bulamazsam belki kumluğa falan geçerim. Kumluktan ararız nasibimizi. Bekleyip göreceğiz. Şu anda oltalar suda. Madya var oltalarda. Ben de bir yandan çevreyi toparlıyorum. Şöyle arkadaşlar, geldiğinizde limana çöplerinizi bir çöp poşeti yapın kendinize. Çöplerinizi çöp poşetinize atın ve çöp poşetinizi de giderken yanınızda götürün. Burada gelip şu kanalların içine bırakmayın. Şu kanalların içi adeta çöp yuvası, pislik yuvası gibi olmuş. Ne güzel böyle bir ortamımız var. Geliyorsunuz burada balık avlıyorsunuz. Keyif yapıyorsunuz, zaman geçiriyorsunuz. Tek başınıza ya da ailenizle geliyorsunuz. Yani şu yapılan hiç hoş bir şey değil şu bölgeye. Lütfen çevremizi temiz tutalım. Bu şekilde olmaz. Çok aşırı pislik içerisinde. Buraya gelirken kimse buraya yürüyerek gelmiyor. Ya motoruyla geliyor ya arabasıyla geliyor. Yani bir şekilde aracıyla geliyor. Giderken de çöplerinizi yanınıza götürün. En yakın çöp konteynerına atın arkadaşlar. Buralarda bırakmayın. Evet arkadaşlar, şimdi ortalığı toparladım. Tek iğneli bir takım yaptım. Şimdi orta su ve üst sularda mavi izmarit, kupa, istavrit tarzı balıkları yoklayacağım, arayacağım. Bir bakayım bakalım durum vaziyet nedir? Uzun zamandır limanda av yapmıyordum. Şimdi kurşunsuz bir olta yaptım. Şeytan oltası. Yemi taktım. Yem sünnes. Yavaş yavaş aşağıya doğru süzülüyor. Buradan yemi izliyorum. Bakalım çevrede avcı balık var mı? İstediğimiz balıklardan. Ben buradan kilo kilo mavi izmarit yakalıyordum eskiden. Hatta şöyle daha ilerlere doğru, limanın burnuna doğru gidiyordum daha çok. O bölgelerde avlanıyordum. Bu ne? Kupaya bak. Kupa yakaladık. Bunu canlı bırakma yapabilirim aslında ama şurada bir dursun kovada. Evet dostlar, saatimiz 2:30 oldu. Şimdi oltaları topladım. Bir plan değişikliği yapacağız. Neden plan değişikliği yapacağım? Yaklaşık 1-1,5 saattir şurada oturdum. İndiriyorum. Şöyle parmak kadar, biraz önce zaten bir kayıt altına aldım bir tanesini. Kupa var. Şöyle ufak ufak kupalar var arkadaşlar. Yani ne yem bırakıyorlar ne keyif bırakıyorlar. Hiçbir şey olmuyor. Hiçbir keyif alamıyorum. Zaten yem kalmadığı için ne izmarit ne kupa ne bir istavrit tarzı balık da yakalayamıyorum o yüzden. Keyfim kaçtı. Sörf oltalarını topladım. Madya üzerinde duruyor. İkili askılı takımda bulunan sünlezler de üzerinde duruyor arkadaşlar. Yani o olta yaklaşık 2,5-3 saattir suda.
Yani bir tane balık gelip de tırtıklamamış yemleri. Mera çok boş. Yani ilerler de boş. Hiç vuruş gelmedi. Acaba dedim ben mi fark etmeden yemleri yediler. İşte en son toplarken çektim, baktım ki daha yemler üzerinde duruyor. Hiç balık yok. Şimdi Çandarlı Limanı hemen sağ tarafındaki kumluğa gideceğim. Yemli av yapacağım ve bir tane de balık var. Onu da fileto çıkartıp o şekilde suyla buluşturacağım. Plan program bu şekilde. Şimdi bir de burada rüzgar da başladı. Hava esmeye başladı. Şimdi yavaştan yeni meraya geçelim. Haydi let's go. Evet arkadaşlar, şimdi yeni meraya geldim. Arkamda oltalar atılı. Sağ taraftakinde madya var. Asansörlü takım. Sol tarafımda ikili askılı takımda sülnez ve çinkuru takılı. Çandarlı Liman'ın hemen sağ tarafına 600-700 metre sağına doğru kaydım. Geldim kumluğa. Kumluk meradayım. İstediğim balıkları alamadım arkadaşlar limanda. Ama çok da kısır bir saatte geldim. 2 miydi? 2.30'a kadar durdum arkadaşlar. Tam ölü saatlerde. İstediğimiz balıkları alamadık maalesef. Zaten balığın da ölü saatleriydi. Ama biz güzel bir keyif yaptık. Yedik içtik arkadaşlar. Sohbet muhabbet. Güzel keyif oldu. Eğer oraya avlamak için gelecek arkadaşlar varsa bu videoyu izleyip de şöyle akşam üzeri saat 5'ten 6'dan sonra gelsinler. Gerekirse sabaha kadar av yapsınlar arkadaşlar. Haram balık gece çok fazla olmuyor. Gündüzden daha verimli bir av olur arkadaşlar liman üzerinde. Gündüzleyin çünkü yani yavru balık bıktırdı açıkçası beni. Bir oltama da arkadaşlar şöyle bir fileto hazırladım. Fileto yaptım. Şimdi bunu da suyla buluşturacağım. Şu andan itibaren büyük balık peşindeyiz. Madya'ya gelirse iri çıpra gelir. Buna da gelirse büyük bir balık gelir diye ümit ediyoruz. Umarım güzel bir balık kandırabiliriz bugün. Haydi bakalım ava devam. Hadi oğlum be. Bastır be. Kimse görmeden. Bastırıver be. Evet arkadaşlar, sülnezi de şöyle sarıyorum. Göstereyim. Sülnezin yumuşak yerini çıkartıyorum dostlar. Daha sonra yarıya kadar geçirip yem şişine ikiye katlıyorum. Ve yem ipiyle bağladığım zaman şöyle güzel bir yem haline geliyor. Tabii bunun haram balıklar içinden geçiyor denizde. O kadar emek verip uğraşıp çok güzel yem hazırlıyoruz ama harami affetmiyor. Size şimdi yemi nasıl taktığımı göstereyim yem şişine. Bir tanesi şurada. Yem şişinin şurada sülnes bir parça. Arka sarkık yerine atıyorum. Aslında atmıyorum. Orada duruyor. İki tane sarkıkı daha sonra birleştirip tekrardan yem haline getiriyorum. Şimdi şöyle yarıya kadar taktım. Yerden çıkardım. İkiye katladım sülnezi. Yem ipiyle daha sonra sarıyorum. Tek yaptığım zaman çok ince oluyor. Bir de şöyle ufak yapıyorum. Neden ufak yapıyorum? Çünkü iğnelerim çok büyük değil. KR24, Dekoy KR24'lerim var. Çok büyük olmadığı için 2 numara Dekoy KR24'ler. Çok büyük olmadığı için yemi de çok büyük yapmıyorum.
Yem ipiyle şöyle sarıyorum. Sararken de çok fazla sıkmamaya özen gösteriyorum. Şöyle bilmeyenler için göstereyim arkadaşlar. Çünkü kanalımız gitgide büyüyor. Yeni bu hobiye başlayan hobidaşlarımız var. Arada sırada şöyle bilgilendirici şeyler verelim. Bazen unutuyorum böyle şeyleri söylemeyi ya da göstermeyi. Yemim hazır. Şimdi biraz önce sülnezin baş kısımlarını takmadığımı söylemiştim. Şöyle yapıyorum. Bakın bu bir baş kısmı, bu da bir baş kısmı. Şöyle yem işini takıp bunları birleştiriyorum. Şöyle sardım. Sarkık yerini şöyle uzatıyorum arkadaşlar. Şöyle. Bakın. Hem yemden de tasarruf etmiş oluyorsunuz. Buraları çoğu insan atıyor. Şu sarkık yerlerini de sürekli katlaya katlaya doluyorum. Şu üzerindeki yemi şu anda öyle yapmıştım. Bakın kolay kolay parçalayamıyor yemi. Şu sarkık yeri de şöyle katlıyorum. Devam dolamaya. Şöyle göstereyim. Hazır. Bakın bunu iki tane o baş kısmından yaptım. Sizin attığınız yerden. Şu yemin şurasını. Tam bir bütün oldu. Ya bir tane mırmır geçmez mi ya? Bütün gün var ya. Ne bir mırmır, ne bir sargöz, ne bir karagöz. Bir tane balık geçmez mi şuradan? Bir tane yahu. Anlamadım neden balık yok. Kurşun mu döktürsem ne yapsam acaba kendime? Yem temiz. Bir de işin yoksa bu yem iplerini ayıkla. Saatler sonra gelen bir tane lidaki. Ama bayağı bir ufak lidaki. Şöyle göstereyim. Demek ki bizim yemleri bunlar yiyormuş arkadaşlar. Saatimiz 10'u 20 geçiyor. Son bir saattir iki oltamda da yumuşak yem kullanıyorum. Birine çim kurdu, birinde sülnes kullanıyorum. Nadi'yi çıkarmıştım oltamdan. Ama haram balıklar gündüzki kadar olmasa da gece de var haram balık. Yani sabahın 9.30'undan beri yoruldum arkadaşlar açıkçası. Artık toplanıp yavaştan gideceğim. Eve gitmesi 11.30'u bulur. Yarın sabah iş var. İşe gideceğim. Maalesef olmayınca olmuyor arkadaşlar. Çok uğraştım. 12 saattir burada.
Balık sizlere gösteremedim. Keyifli bir avdı benim için. Eğer balık da yakalayabilseydim daha da mutlu olurdum sizlere gösterebileceğim için. Biraz önce filetoyu da topladım. Fileto da olduğu gibi duruyordu. Her şeyi yaptım, balık alamadım. Denememi istediğiniz meralar varsa bana belirtin yorumlarda ya da Instagram üzerinden DM'den ulaşın, yazın. Gider deneriz. Her balığa gittiğimde de balık olur ya da olmaz. O keyfi, o anı sizlerle paylaşırım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Elbette ki bir gün balığı bulacağız. Bu avlık benden bu kadar. Kanalıma destek amaçlı abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Oltası suda olan herkese rast gelsin. Güle güle. Bay bay.